Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo, Asyem karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo, Asyem karalar bağlar. O perde, bu perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, niye kaderim böyle? Devriyeler sardı da bizi, niye kaderim böyle? Makaramda ipliğim, oy Asye benim kekliğim. Makaramda ipliğim, oy Asye benim kekliğim. Hiç aklımdan çıkmıyor lo tenhalarda gezdiğim. Hiç aklımdan çıkmıyor lo tenhalarda gezdiğim. O perde, bu perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, niye kaderim böyle? Devriyeler sardı da bizi, niye kaderim böyle? O perde, bu perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, niye kaderim böyle?
Aydın terzilik yapmaktadır. Mehmet'in mahallesinde oturan Tahsildar Hulusi Bey'in kızı Asya'ya gönlünü kaptırmıştır. Onunla evlenip mutlu bir yaşam sürdürmeyi düşünmektedir. Belli zamanlarda fırsat buldukça Asya ile buluşup konuşup dertleşir. Aydın terzi dükkanında kumaş alıp satmak ister. Bunun için İstanbul'a gider. İstanbul'a gitmeden Asya ile buluşup kumaş alıp yakın zamanda döneceğini belirtir. Daha önce ipekçilerden aldığı kırmızı renkli ipeği mendil haline getirmiştir. Kenarlarını desenle işlediği bu mendili Asya'ya verir. Asya'nın elinden tutar, vedalaşır ve Asya'yı alnından öper. Asya utangaç bir şekilde "Aydın ya bir gören olduysa" der. Aydın kendinden emin bir şekilde "Ben sağa sola baktım, kimseler yoktu" der. Sevgilisinin yanından ayrılan Aydın İstanbul'a doğru yola çıkar. İstanbul'da bir ay kalır ve Diyarbakır'a döndüğünde Asya'yı varlıklı bir ailenin oğlu İsmet'e verildiğini ve hatta söz kesildiğini duyar.
Ne yapacağını bilemeyen Aydın Asya ile buluşur. Asya gönlünün hala kendinde olduğunu, hatta anasının kendini isteyen İsmet'e vermek istemediğini fakat babasına söz geçiremediklerini söyler. Bunu duyan Aydın Asya'ya hala benimle evlenmeye hazırsan gel seni kaçırayım der. Bu laf üzerine Asya sen ne zaman istersen ben hazırım der. Bunun üzerine Aydın 4 gün sonra cumartesi günü Urfa kapısındaki sarı kızın orada bekleyeceğini söyler. Belirlenen gün ve saatte buluşmak üzere ayrılırlar. Aydın dükkanda yarım kalan işleri kalfasına bırakır. Dükkanın kendine emanet olduğunu, yokluğunu hissettirmemesini söyler. Aydın en yakın arkadaşlarından Salih'in yanına gider. Asya'yı kaçıracağını söyler. Salih bu işler yalnız olmaz der ve Asya'yı nereye nasıl kaçıracaklarını planlar. Gün cumartesidir. Aydın sarı kızın önünde Asya'yı beklerken Salih ise iki at ayarlamış az ileride onları beklemektedir. Aydın elinde bohça ile Asya'yı görünce heyecanlanır ve beraberce Salih'in yanına giderler. Aydın ile Asya bir ata, Salih ise bir ata biner. Gazi Köşkü'nün arkasından ilerleyerek Çoruh Köyü'nün arkasından Kurt Kayalıkları mevkine varırlar. Az ileride Aydın'ın akrabalarının olduğu köy vardır. Aydın Salih'e bu köye gitmesini, amcazadesi Hasan'ı bulup durumu anlatmasını ve bir yer ayarlamasını ister. Ve işi bittikten sonra tekrardan Kurt Kayalıklarına dönmesini ister. Aydın atını atlar ve köye gider. Her şey planlandığı gibi ayarlandıktan sonra tekrardan Kurt Kayalıkları mevkine döner ve burada gün batımını beklerler. Gün batınca sessizce köye girip ayarlanan eve giderler. Aydın Asya'yı amcasının oğlunun hanımının odasına gönderir. Kendi ise Salih ve amcasının oğlu ile diğer bir odada kalır. Kızının eve gelmediğini fark eden Hulusi Bey telaşlanır. Eşe dosta Asya'yı sorar. Komşularından biri Asya'nın Aydın ile görüştüğünü söyler. Bunun üzerine ilk etapta Aydın'ın babasının evini basarlar. Fakat bir şey bulamazlar. Soruşturma sonunda bulundukları köy tespit edilir ve jandarmaya haber verilir. Jandarma Asya ile Aydın'ın bulunduğu evi çevirirler. Aydın yakalandıklarını ve kaçamayacaklarını anlar. Asya ise ağlar. Aydın'ın niyeti teslim olmak değildir. Asya teslim ol, ben seni beklerim. İfademde zorla kaçırılmadığımı, kendi rızamla kaçtığımı söylerim. Ne yapalım, kaderimiz böyleymiş der ve Aydın'ı ikna eder. Aydın Asya'nın saçlarını okşayarak bu güzel saçlar yüzüne perde olsun ki bu gül yüzü benden başka kimse görmesin der ve sarılırlar. Aydın jandarmaya teslim olur ve cezaevine konur.